Rıza Akpolat'ın 60 bin dolarlık damatlığını gördün mü? 60 bin dolara sıfır araba alıyorsun ya. Akıl alır gibi değil. Ahlaki üstünlüğün yoksa bütün bunları çok az bir kitleye anlatabilirsin. Rıza Akpolat'ın burada evlendiği hanımefendi kim biliyor musun? Bak ben bu tarz konulara girmem ama ya burada ahlaki bir sorun var yani. Bu fotoğrafta Kemal Kılıçdaroğlu'nun yer almamasının sebebi ne biliyor musun? Rıza Akpolat normalde Cumhuriyet Halk Partisi'ne Kemal Bey'e en yakın isimlerden bir tanesi. Kemal Bey'in bu düğüne gelmemesinin sebebi Özgür Bey'in, Ekrem Bey'in orada olması değil. Rıza Akpolat'ın kendisinin en yakın arkadaşı olan dostunun eşiyle evlenmesi. Sorun bu. Anladın? Bu ahlaki bir olay yani. 60 bin dolarlık üstündeki damatlığı, bir de ben ortaya çıkartmıştım. Consent diye bir yat var. Marmaris Marina'da bağlı olması lazım. Consent ne demek biliyor musun? İngilizce'de rıza demek. Consent rıza, 24'te Erzincan. Consent 24. Bu yat 160 milyon TL'ye denk geliyor. Ve bu yatı dün Sözcü şöyle aklamaya çalışıyor. Bu yatın yandaş medya üstüne tepinmişti. Ancak o yat Rıza Akpolat'ın adına kayıtlı çıkmadı. Yok ya. Savcılık ne diyor? Yolsuzluktan elde edilen gelirin başkaları üzerinden sisteme sokulması diyor. Senin zaten Rıza Akpolat olarak böyle bir tekneyi üstüne alman akıl tutulması olur yani. Devlet de diyecek ya orada Rıza yazmıyor ki. Ne yazıyor? Consent yazıyor. Orada Erzincan yazmıyor ki. Ne yazıyor? 24 yazıyor. Orada tekne bağlama kütüğünde Rıza Akpolat mı yazıyor? Yazmıyor. E tamam o zaman yani Rıza Bey'le alakası yok mu diyor. Devlet yani böyle mi bakacak olaya? Bilmezden mi gelecek? Görmezden mi gelecek? Yatlar, katlar, damatlıklar, düğünler, evler, arabalar, baldızlar üzerinden döviz işlemleri, balya balya paralar, bir şeyler. Ve bunu savunuyorlar ha. Bunu savunuyorlar yani.